Böyle bir şey yaptılar.
Kılıçdaroğlu gelecek mi?
Ha bu arada
Boşu kes.
o zaman ilk defa burada söyleyeyim.
Geliyor.
Bir dakika.
Ya şimdi ilk defa burada söyleyeyim.
Manşet veriyorsun şu an bana.
Abi sana manşet veriyorum.
Fatih Altaylı gibi yapma sonra.
Bu sadece hayır, manşet verdiğim yeri alıp sadece bu kısmı Twitter'a koyacaklar. Ve biz öncesinde ne konuştuk, sonrasında ne konuştuk hiç kimse duymayacağı için. Yani mesela Ahmet'in yaptığı Twitter'a döndüm çünkü böyle böyle şeyler dönüyor arkamdan açıklaması gayet muazzam bir açıklamaydı. Başı vardı, sonu vardı, bir çatısı vardı yani açıklamanın. Ama yani o açıklama videosunu koyup sağ olsunlar zahmet edip üstüne yazdıkları şey ne oldu? İnceden soğudum, Kılıçdaroğlu'na oy vereceğim. Şimdi başlık atmak çok kolay elbette. Haberde bir manşet değeri vardır, bir başlık önemlidir ama yani öyle bir videoyu o başlığa atamazsın be abi. Yani ben bunları hiç sevmiyorum Twitter'da.
Abi sen de siyasetçi olmuşsun be.
Geliyor mu gelmiyor mu abi?
Vallahi sen de siyasetçi
Hadi açıkla.
Kardeşim boşu kes.
olmuşsun ha.
Klip tuşundayız.
Kılıçdaroğlu geliyor mu gelmiyor mu? Klip tuşuna bas chat.
Yani şimdi şöyle,
Ankara'dan yürümeye başlamış.
Sayın Kılıçdaroğlu deprem zamanında da beni bizzat arayıp desteğini sunan bir beyefendiydi. Çok saygı duyduğum bir beyefendi. Dün özel bir konuşma yaptık kendisiyle telefonda. Dedi ki bana, yani açık söylüyorum o zaman açık açık.
Söyle abi söyle.
Vakti geldi, söyle abi.
Dedi ki yani senin programdan sonra körü körüne ve bütün gücüyle İnce'yi destekleyen Jahrein İnce'den soğudu. Benden de soğuma ihtimali olabilir. Bu yüzden programa gelemeyeceğini söyledi. Ben de dedim ki ben Ahmet'le konuşurum dedim. Yani izlemez gerekiyorsa programı.
Hallederiz.
Ha tamam. Yok yok, şöyle bir durum var. Biraz başa baş gidiyor konu, farkındasınız siz de. Yani anketlere bakıyorsunuz. Öyle büyük bir fark atan bir taraf yok en azından.
Hı hı.
Tamam, şu an manşeti verdin.
Yakın gidiyor yani.
Oğuzhan Uğur AKP desteğini açıkladı.
Oha, nasıl yaptım lan bunu şu an ben?
Öyle. <laughs> Yani
Ha tamam. Bir şekilde yaptım değil mi ama?
biz onu hallederiz, sen yorulma.
Yani.
Abi Twitter baronları burada.
O iş bizde oğlum. <laughs>
O zaman yok, ben manşeti vereyim abi. Sayın Kılıçdaroğlu elbette belki seçim gününe kadar fikrini değiştirip gelebilir. Fakat Sayın Kılıçdaroğlu'nun ekibiyle bir aradaydık yakın bir zaman içerisinde. Ortalık çok karışık. Onlar bunun farkındalar. Programdan asla korkmuyorlar. Bunu ciddi ve samimi söylüyorum. Yani eğer hani çekiniyorlar falan olsaydı derdim ki açık açık çekindiler derdim. Hani bir Twitter başlığı vermeyeyim, hani böyle korktu gelemedi falan gibi bir durum söz konusu kesinlikle değil.
Hı hı.
Onu ben hakkını yememek için söylüyorum. Çünkü gerçekten gelmeyi çok istediler. Kendisi de istedi, ekibi de çok istedi. Fakat kendisinin gezilerinde de bizim de şahit olduğumuz provokasyonlar oldu bildiğiniz gibi.
Evet.
Bundan çok çekiniyorlardı. Yani çünkü o program ne olursa olsun provokasyona açık mıdır, değil midir? Kendi kontrollerinde olmayan bir ortam. Bu bir kere çok tehlikeli bir ortam. Özellikle tabii ki bütün siyasetçilerimiz geliyor, hiçbir olay çıkmıyor falan filan ama nerelerde ne olacağını onlar yani bizden daha iyi kestiriyor galiba. Bir şekilde tabii tecrübeleri de daha.
Ya abi bence bir siyasi provokasyona da hazır olmalı ya.
Ya ben dedim ki mesela ben de bütün
Alınacak risk değil.
Bence de.
kontrolü dedim elimde tutmaya yani size taahhüt ediyorum. Hani kesinlikle herhangi bir provokasyona asla müsaade etmeyeceğimi çok sıkı önlemlerle.
Hayır şöyle de olabilir. Yani kontrolü CHP'ye de verebilirsin şey konusunda. Yani içeriye kimin girdiğine dair. Çünkü sonuçta bu bir cumhurbaşkanı adayı ve değerli birisi ve hani suikast bile olabilir abi.
Tabii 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 tabii.
Tövbe. Pu.
Abi Allah korusun ama böyle olabilir yani biz bunları ya dünya bunları çok yaşadı abi, her ortamda yaşadı.
Yani
Aman biz tatlı YouTuber'larız, bizde öyle şeyler olmaz diyemeyiz elbette ama ben yine de açık açık söyledim.
olur, olabilir. Her şey olabilir.
Dedim ki bütün provokasyon ihtimaline karşı yani ben sizi temin ederim ki hani çünkü bugüne kadar mesela gelen konukların hepsi yenileniyor ya her bölümde.
Hı hı.
Hı.
Yani bir 5-10 tanesi önceden gelmiş oluyor. Bir sabah programı fanatikliği var bazı konuklarımızda ama yani diğer geri kalan 650 kişi abi ya da 670 kişi ilk defa görüyor o salonu, ilk defa görüyor programı canlı canlı. Şimdi ben de dedim ki evvelinde konuk aldığımız insanları, yani kim olduğunu, ne olduğunu bildiğimiz insanları, bugüne kadarki 12 bölümden seçilmiş insanları, yani Cumhuriyet Halk Partisi karşıtı insanları toplayalım. Kim olduğunu biliyoruz, ne olduğunu biliyoruz, yapalım. Gerekiyorsa salona jammer koyalım, telefonla herhangi bir manipülasyon yapılmasın. Çünkü biliyorsun artık bir telefon yetiyor konuyu kapatmak için. Bir de açıkçası çok duygusal gelecek size ve önemsiz gelecek ama ben izleyicilere güveniyorum gerçekten. Çünkü o ortamı buldukları için mutlular ve bugüne kadar abi birkaç ufak tefek olay dışında Twitter'a bir şey yansıtmadılar. Bazen trollemek için yansıttılar işte.
Bir tanesini ben senin abin mi kardeşin mi oluyor?
Kardeşim oluyor Tuğrul.
Tuğrul'u mu diyorsun?
Tuğrul'a bildirdim çünkü içeriden canlı yayın yapıyorlardı Twitter Spaces'da.
Şaka mı yapıyorsun? Vay aa, bak
Senin haberin yok mu? Ben kapattırdım onu Tuğrul'la.
Tuğrul bana söyleseydi onu büyük ihtimalle salondan uçardım. Ben çok zor tutuyorum kendimi bazen çünkü öyle şeylere. <laughs> Fark ediyorsunuzdur bilmiyorum. Hani gözlerimle konuşuyorum bazen. Hakikaten tahammül sınırımı çok zorluyorum ama bunu da öğrendiğim iyi oldu.
Anlıyoruz abi, anlıyoruz.
Ama dediğim gibi işte dedim ki jammer koyarız, işte şunu yaparız, güvenlik önlemlerini arttırırız. Herhangi bir manipülasyona mal vermeyiz. Çünkü bu program abi gerçekten şaka gibi ama 10.000 miting gücünde yani. Şaka gibi bir program. Yani bugün sevgili Sinan Oğan'la telefonda konuştum. Kendisi de çok güzel şeyler söyledi programla ilgili. Sayın Muharrem İnce de ilk katıldığında onu söylemişti. Yani hani benzin istasyonuna giriyoruz, pompacılar geliyor yanımıza, Babala'da izledik falan filan diyorlar dediler. Bugün de Sayın Oğan'la konuşurken, hatta telefonla konuşurken kendisi Ankara'daydı. Gencin biri uzaktan koşup yanına fotoğraf çektirdi. Babala'dan bahsetti falan filan. Ben bunu canlı canlı dinledim. Yani programın
Bugün 50 yaşında bir teyze yaptı aynısını yani. Ben de onu gördüm.
yani evet bir etkisi var programın. Yani bu etkiyi göz ardı etmemek lazım ve şeyi riskini anlıyorum ama mesela bu riskten dolayı gelmeselerdi hak verirdim. Derdim ki ya eyvallah tabii ki elbette derdim. Ama hani %49 oyun vardır. %47'ye düşmesini göze alamazsın onun. %53'e çıkartmak için de böyle bir riske girmezsin. Hani onu anlarım.
Aynen öyle.
Tamam.
Ama ve lakin bu programda kendini anlatabilen, gerçekten bir şekilde fikrini anlatabilen, kendine gelecek eleştirilerin tamamına hakim olabilen siyasetçiler golü atıyorlar abi. Çok büyük gol atıyorlar ve aynı şekilde insanların takdirini görüp oylarını arttırıyorlar. Keza şimdi şey böyle oldu Memleket Partisi. Bunu ne olursunuz hani benim programım var ya böyledir falan demek için anlatmıyorum. Yanlış anlamayın yani. Bu çünkü artık herkese
Ki doğru da söylüyorsun abi. Bu reddedilebilecek bir şey değil yani.
Anladık lan, çok iyi programın var.
yani zaten hayır, program zaten mükemmel ama yani <laughs> ama bahsettiğim şey tamamen
Memleket Partisi'nin rüzgarına katkısı oldu çok büyük.
dışarı bakan bir konu bu ve şunu düşünüyorum. Muharrem Bey'in mesela Memleket Partisi'nin bu kadar hadi bismillah biz acayibiz ya falan demesinin sebebi mesela ilk mevzulardı. Ya da ne bileyim Sinan Bey'in mesela Sinan Oğan'ın programdan sonraki geri dönüşleri hakikaten çok enteresandı. Gözle görüyorsun abi bunu. Yalnızca Twitter'da dönen muhabbetler değil bunlar. Sokakta dönen muhabbetleri de görüyorsun. Şimdi 1 milyon 50 bin kişi izledi bir saatte diyorum ya, o 1 milyon 50 bin kişi oturup telefonundan izlemiyor onu. Televizyonuna bağlıyor, bilgisayarına bağlıyor. 5 kişi izliyor, 10 kişi izliyor. Yani rakamlar, sayılar 5 milyon, 10 milyon, 15 milyon gösteriyor orada ama ben inanıyorum ki bunu 30 milyon kişiye ulaştırıyoruz ya da 35 milyon kişiye. Şimdi TikTok'ta gezenleri var, parçaları var, kesitleri var. Bayağı bir insan artık diyor ki ha bu böyle bir lidermiş. Ha bak buna bu cevabı vermiş. Mesela Sayın Babacan'ın şöyle bir itham altında kaldığını hepimiz biliyoruz Twitter'da da. Mesela demiş ki işte Amerika bize şuraya bomba düştü 8 milyar dolar. Hani gibi bir polemik vardı. Tam hatırlamıyorum başlığı da. Mesela onun gerçek olmadığını ciddi anlamda ortaya çıkarttı Sayın Babacan. Böyle bir belgeyle çıkarttı, bir görüntüyle çıkarttı. O güne kadar o salondaki birçok insan evet sen bunu dedin başlığıyla adama mesela onu yapıştırmışlar. Ama Sayın Babacan o yapışanı aldı, çıkarttı, belgesiyle sundu ve şimdi yarın ya da yarından sonra milyonlar diyecek ki ha tamam adam bunu dememiş. Ha diğer konuları bilmem ne yorum yapacaklar ama bunu mesela açıklayabiliyorsun abi halka. Yani bunu açıklayabiliyorken, yanına birilerini çekebilecekken, ekstra kararsızlar ki çok büyük bir çoğunluk, onları kendi tarafına çekebilecekken bu programa gelmemek bence siyasi bir hatadır. Bir hamle hatasıdır. Kendilerine de ilettim bunu. Söyledim, dedim ki çok iyi anlıyorum endişelerinizi. Ama fakat dedim bu bir yayıncı olarak dur sizi de aldım, oh tatmin oldum demek için değil. Tam olarak sizin amacınıza hizmet etmek için bence iyi bir fırsattı. Ama sağlık olsun. Şu anda mümkün gözükmüyor Sayın Kılıçdaroğlu'nun gelmesi. Fakat kendileri söz verdiler. Cumhurbaşkanı seçildiklerinde ilk röportajı, ilk programı, program sözünü Cumhurbaşkanı olarak bize verdiler. Sağ olsunlar. Yani teveccühleridir ama keşke gelselerdi elbette. Keşke herkes gelse abi. Keşke Sayın Reisimiz de gelse mesela.
Bak sana Kılıçdaroğlu formülü.
Ya muazzam.
<laughs> Aynen gelir gelir.
Sana Kılıçdaroğlu formülü abi. Getireceksin Kılıçdaroğlu'nu. Önüne Salih Gergerlioğlu ve Jahrein Ahmet Sonuç. Salih Gergerlioğlu zortlar 10 puan kazandırır. Jahrein de der ki oyum sana programı sonunda fikrim değişti. Böyle <laughs> propagandasını yapar kapatır gidersin.
Joker Salih.
Vallahi olabilir. O zaman bunun duyurulmasını bekliyorum efendim. Yani Salih kısmına girmiyorum ama Ahmet'in tabii bölümü enteresan olabilir. Bu arada İYİ Parti de beni çok şaşırttı İYİ Parti.
Ya ben açıkçası şunu söyleyeyim.
Yani.
Bana bugün Özlem abla ulaştı. Özlem Gürses.
Hı hı.
Dedi ki ya işte bu son açıklamalarını gördüm falan. Canım dedi, benim programa katılır mısın dedi bu akşam. Dedim ki Özlem abla dedim, ben dedim hala Millet İttifakı ile ilgili bazı <laughs> kesimlerine çok sinirliyim.
Hı hı.
Evet oyun belli ama şimdi yani oturup da Millet İttifakı'nı tarafında kötü şeyler söyleyeceğimi de biliyorum. Kimseyi de bu saatten sonra etkilemek istemiyorum. Ben dedim yani Twitter'ı da kapattım.
Hı hı.
Hiç dedim bu işlere de bulaşmak <laughs> istemiyorum dedim izninle. Sen bilirsin canım dedi yani hiç gocunmacı yok dedi.
Yani konuşmak istediğin, anlatmak istediğin çok şey var ama çok korkunç değil mi ortamda? Yani
Evet. Yani şu anda hiçbir şeyi etkilemek istemiyorum yani.
Hı hı.
Hiç.
Ulan hepiniz Davutoğlu oldunuz be. Konuşursam yer yerinden oynar.
<laughs>
<laughs>
<chuckles>